Dostlar, bu hafta da yayınıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bu hafta ziyaret edeceğimiz yer Yeni Camii. Buyurun hep birlikte Yeni Camii'yi ziyaret edelim. Bugün Eminönü'nde bulunan Yeni Camii'nin temeli bin beş yüz doksan yedi yılında atıldı. Sultan üçüncü Mehmet'in tahta geçişiyle Valide Sultan namı ile bütün nüfus ve hükmü eline alan ve hatta siyasi işlere bile karışmaya başlayan Safiye Sultan, hayrat ve hasenatla şerefini yükseltmek arzusunu duyunca bir cami yaptırmaya karar verdi. Caminin inşası için seçilen Bahçekapı çevresi o tarihlerde gümrüğe ve limana yakınlığı dolayısıyla bir ticaret yeri, oldukça sıkışık, aynı zamanda bakımsız bir Yahudi ve Hristiyan mahallesiydi. Caminin inşaat sınırları içinde bir kilise ve sinagog vardı. İstimlak edilecek evlere iki kat bedel verilmesi, sinagog ve kilise yerine de iki Arap mabedin tamiri kararlaştırıldı. Mimarlığa ser mimaranı Alem Davut Ağa getirildi. Davut Ağa, Mimar Sinan'ın yetiştirmelerindendir. Sinan'ın sağlığında bizzat yaptırdığı eserlere adını yazdırmak şerefine nail olmuştu. Eskiden surlarla çevrili olan Eminönü'nün dışa açılan bazı kapıları vardı. Bahçe kapısı, Çıfıt kapısı ve balık pazarı kapıları. Bugün deniz ile cami arasında bulunan geniş alan ise tamamen denizle kaplıydı. İşte yeni caminin inşaat alanının böyle deniz seviyesinde ve dolma bir arazi olması nedeniyle temel çukurlarında su çıkmaya başlayınca gece gündüz demeden tulumbalarla bu su boşaltılmaya başlandı. Daha sonra Davut Ağa, Mimar Sinan'ın Büyükçekmece Köprüsü'nde yaptığı gibi büyük kazıklar çaktırıp bunların başlarına kurşun kuşaklarla birleştirmiş ve binanın temel taşlarını bu tabanlara oturtmuştur. Bugüne kadar Haliç kıyılarında çökme ve kaymalar olmasına karşılık bu büyük eserin birçok zelzelelerle ve dış etkiler dahil olduğu halde hiçbir arızaya uğramamış bulunması temellerinin salabet ve mükemmelliğine delildir. bin beş yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da meydana gelen bir veba salgınında Mimar Davut Ağa'nın ölmesi üzerine caminin mimarı